Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Çalışkan. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda Arda'nın motoru burada. Ve arkadaşlar Arda'nın motorunun tekerleğini ve motorunu çıkaracağım ve onu trolleyeceğim arkadaşlar. Yani motorunu bozacağım. Sakın arkadaşlar yorumlara onun motorunu bozdu mu yazmayın. Çünkü onu arkadaşlar trolleyeceğim, bunu bayağı bir sinir edeceğim. Bakın sakın yorumlara yazmayın, yoksa arkadaşlar Arda yorumlarınızı okur ve görür, tamam mı? Arkadaşlar bu arada eğer şu anda gidip videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olan herkesin ismini okuyacağım. Ve arkadaşlar yorumlarda Çalışkan söylemez. Bu saat yorumlara kalp atıyorum ve yorumları da beğeniyorum. Ve ayrıca de arkadaşlar videoyu beğenince böyle görmüş olduğunuz gibi mavi, kırmızı, mor, yeşil renklerde oluyor. Haberiniz olsun, hadi bakalım. Tıklayın ve beğenin arkadaşlar ve renk değiştirsin beğenme tuşu. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Ben de o zaman isminizi şimdi okuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım kimler videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş, şöyle bakıyorum. Rüya videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Selin videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Meltem videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Bedirhan videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Ali videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Servet videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Ve arkadaşlar Eylül videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Bunlara çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi Arda'nın motorunu bozma vakti geldi. Görmüş olduğunuz gibi şimdi Arda'nın motorunu bozacağız. İlk öncelikle arkadaşlar tekerleklerini şöyle çıkaralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tekerlekleri çıktı. <laughs> Şuna bakın ya. Tekerlekleri yok arkadaşlar. Bunu böyle yere koydum. Bu var ya hayatta gitmez motor. Şimdi arkadaşlar motorunu da şöyle çıkaralım şuradan. Evet, motorunu da çıkardık. Bu artık arkadaşlar bu motor işe yaramaz bir motor oldu. Ve arkadaşlar şöyle tekerleklerini bizim şöyle başka bir atmamız lazım. Gidip abi şöyle suyun içine şöyle hop atalım. Şöyle motorunu da atalım. Tamamdır arkadaşlar. Bu motor artık kullanılmaz hale geldi. Şimdi arkadaşlar Arda bunu görünce var ya kafayı yiyecek. Neyse benim de bir hemen şunu saklamam lazım. Hadi bakalım abi. Şöyle saklanalım bakalım şuraya arkadaşlar. Şimdi Arda gelecek, bunu görecek. <laughs> Aha, çok komik olacak.
Alper, ben gidiyorum şimdi, tamam mı?
Nereye gidiyorsun Arda abi? Bak çizgi film izliyorduk.
Hayır olmaz ufaklık, benim dışarıda yapmam gereken birkaç iş var. Sen burada izle, ben zaten bir saate gelirim, tamam mı Alper?
Tamam Arda abi, bak hızlı gel.
Tamam merak etme, hızlı geleceğim Alper. Hadi bakalım gideyim motoruma bineyim de dışarı çıkayım. Kız arkadaşımın yanına gideceğim. Hadi bakalım canım motorum. Aa, motorum. Aa, ne olmuş motoruma? Lan bu ne? Tekerlekleri yok. Bir dakika, motorum, motorum. Hayır. Aa, olamaz. Motorumu çalmışlar. Motorumun parçalarını çalmışlar. Hayır olamaz. Bunu kim yaptı ya? Of. Arkadaşlar tekerleri yok. Sonra bakalım gaza da basmıyor. Motoru da çalmışlar içindeki. İnsafsızlar, ne yaptınız ya? Oğlum bunu kim yaptı? Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Bunu kim yaptı? Lütfen yorumlara yazın ya. Oğlum bunu eğer bulursam var ya geberteceğim. Oğlum geberteceğim. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Bakalım kim yapmış? Gürol mu yaptı? Ne? Doğru mu? Arkadaşlar cidden Gürol mu yaptı ya? Var ya ona gününü göstereceğim şimdi arkadaşlar. Demek ki Gürol yaptı.
Var ya, onu gününü göstereceğim. Peki nerede? Nerede arkadaşlar? Lütfen yorumları yazar mısınız? Yorumlarınıza gel basacağım. Ne? Bahçede bir yerde mi saklanıyor? Oğlum nerede saklanıyor lan bu? Lan neredesin lan? Gürol var ya, seni bulursam geberteceğim kardeşim. Sen benim motorumu nerede bozarsın? Neredesin lan sen? Neredesin lan? Neredesin? Bakalım nerede lan bu çocuk? Oğlum var ya, seni bulursam geberteceğim lan. Elimden seni kimse alamayacak. Neredesin diyorum sana. Aa, seni yakaladım.
Hayır.
Lan sen benim nerede bir motorumu bozarsın ha?
Ya kanka şaka yapmıştım ya.
Lan böyle şaka mı olur kardeşim? Oğlum motorun bozulmuş, tekerleğini almışsın, motorunu da almışsın.
Evet kanka. <laughs> Alt tarafı sana şaka yaptım yani.
Ben böyle şaka istemem kardeşim. Ben sana şaka yapıyor muyum?
Yo.
Sen bana niye yapıyorsun?
Kanka çünkü silince çok komik oluyorsun ondan dolayı. <laughs>
Ya oğlum var ya, seni var ya geberteceğim vallahi var ya, seni geberteceğim lan.
Ey kardeşim bir sakin ol bak. Sana sadece şaka yapmıştım ben.
Sana şimdi ben şakayı göstereceğim, gel lan buraya.
Allah, oh, git lan peşimden manyak herif.
Gel lan diyorum, kaçma benden, kaçma. Seni var ya döveceğim döveceğim, gel buraya.
Allah, ah, hayır lan vurma manyak herif, ne yapıyorsun?
Gel lan, ben sana şakayı şimdi göstereceğim. Şaka öyle değil, böyle olur. Gel lan buraya.
Of ya, Allah'ım git lan peşimden. Git lan, git diyorum sana. Bak Arda git diyorum sana ha. Lan gitsene oğlum.
Gel lan buraya. Seni geberteceğim lan. Gel buraya lan. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Allah, aa, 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 arkadaşlar çok kötü vuruyor. Aa, hayır bırak lan peşimi manyak herif, git lan. Aa, aa, lan git yapma. Hayır Allah, kaç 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 kaç.
Gel diyorum, kaçma benden, kaçma, döveceğim seni. Döveceğim, motorum bozun.
Allah kaç manyak ya bu, kafayı yemiş kafayı vallahi arkadaşlar. Oh, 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 kaçalım kaçalım kaçalım, geliyor mu hala? Oh, hadi bakalım şöyle kaçalım şuraya doğru. Tamamdır, izimizi kaybettirdik. Neyse ya, az kalsın bizi dövecekti arkadaşlar vallahi. Niye bu kadar sinirlendi bu ya? Ama nasıldı? Çok komik şakaydı değil mi? Siz güldünüz mü? Yorumları yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalbi açacağım. Sizce komik miydi? Yoksa arkadaşlar komik değil miydi? Yorumları yazın bakalım.
Kaçma diyorum lan sana, kaçma, gel lan buraya erkek sen. Nereye gitti ya bu? Allah Allah, nereye gitmiş olabilir? Hey çocuklar, buradan kaçan birisini gördünüz mü?
Hayır abi görmedik. Hayır abi görmedik.
Tamamdır çocuklar, eyvallah. Neyse, zaten eve gelmeyecek mi? Ama var ya, intikam öyle çok pis alacağım ki arkadaşlar. Aşırı pis şekilde intikam alacağım. Şimdi ne yapacağım biliyorsunuz mu? Beni iyi izleyin arkadaşlar. <laughs> Şöyle şimdi ne yapacağım biliyorsunuz mu? Çok komik şaka yapacağım. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Gürol'un tuvaletini bozacağım. Evet. Bu tuvaleti arkadaşlar kıracağım ve ondan sonra Gürol akşam kakasını yaparken buraya tuvaletini yapamayacak ve altını tuvaletini yapacak. Ve ben de onunla dalga geçeceğim arkadaşlar. Evet, onunla çok büyük bir şekilde dalga geçeceğim. Çok komik olacak. Şimdi benim bu tuvaleti kırmam lazım. Evet arkadaşlar, elimdeki kazmayla şimdi buradaki tuvaleti kıracağım. İyi izleyin. Hadi bakalım şöyle, tamamdır. Tuvalet diye bir şey kalmadı artık. Ve şimdi Gürol altına yapacak tuvaletini. Şöyle bunu camdan aşağı atalım şöyle. Hop, tamamdır. Camdan aşağı attık tuvaleti. Bundan sonra tuvalet falan yok.
Altına yapacak. <laughs> Ve ben de ona dalga geçeceğim. İntikamı çok pis alıyorum bak arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle şöyle bir not bırakalım. Şöyle şaka öyle değil. Şöyle bir dakika, şaka öyle değil. Ondan sonra bir dakika, yanlış yazdım ya. Of ya of arkadaşlar, yanlış yazdım vallahi. Neyse şöyle yazalım bakalım şuraya. Şaka öyle değil böyle yapılır. Tamamdır. Hadi bakalım. İşte bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tuvalete gelecek Gürol. Tuvaletini yapacakken bu tabelayı görecek ve ondan sonra bu yazıyı okuyacak. Ve sonra kafayı yiyecek ve altına kakasını yapacak. Sakın yorumlara böyle bir şey yaptığımı yazmayın. Yoksa Gürol yorumlarınızı okur ve görür, tamam mı? Tamamdır o zaman. İşte bu. Şakamız hazır.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hava kararmaya başladı. Artık benim de eve gitmem lazım. Arda bana çok sinirli olduğu için arkadaşlar ona en sevdiği hamburgeri ve kolayı aldım görmüş olduğunuz gibi buradan arkadaşlar. Ve şimdi gideceğim, Arda hamburgerini ve kolasını verdikten sonra büyük ihtimalle beni affedecek arkadaşlar. Neyse ondan özür dileyeceğim ya. Evet yaptım büyük bir kabalıktı ama pişman oldum ya. Neyse ama sadece şaka yapmıştım. O da bayağı bir abarttı. Zaten tekrardan ona yeni bir motor alabilirdim. Ama geldi beni dövmeye çalıştı arkadaşlar. Gülmediği için şaka ama ona yeni motor almayacağım. Ama gittim ona hamburger ve kola aldım. İnşallah beni affeder ya. Havada vallahi bayağı bir kararmaya başladı. <laughs> Üşümeye başladım. Artık eve girmem lazım vallahi. İnşallah beni dövmez arkadaşlar. İnşallah ya. <laughs> Şu bakın tıklayalım bakalım kapıyı. Dindon, kapıyı açar mısınız?
İçeri gir aşkım.
Tamamdır, giriyorum. Ah Arda kardeşim ne yapıyorsun?
Hoş geldin kardeşim.
Arda kanka, senden bu şaka yaptığım için senden çok özür dilerim. Sana görmüş olduğun gibi hamburger aldım ve bir tane de kola aldım kanka. Lütfen beni affet kardeşim. Arkadaşlığımız bozulmasın. Sadece ufak bir şaka yapmıştım. Vallahi yemin ediyorum, eğer beni dövmeye çalışmasaydın orada sana yeni motor almaya gidecektik.
Ne yeni motor mu?
Evet kardeşim, yeni motor almaya gidecektik. Senden çok özür dilerim kanka. Hamburger ve kolumu kabul eder misin?
Şey kardeşim, sana şey diyeceğim.
Yok yok kanka, valla demene hiçbir şey gerek yok kardeşim, tamam mı? Al bakalım kardeşim hamburger ve kolan. Afiyet olsun. Neyse ben yukarı yatmaya gidiyorum. Bugün bayağı bir yoruldum. Uykum var, tamam mı?
Kardeşim bir dakika, bir şey diyeceğim.
Kanka bir şey demene gerek yok. Özür dilemene de gerek yok. Tamam biliyorum. Neyse hadi gel aşkım ya, biz gidelim yukarı yatmaya.
Evet aşkım ya, benim de çok uykum geldi, hadi gidip yatalım. Ay ben çok sıkıştım ya, çok tuvaletim geldi. Neyse benim tuvalete gitmem lazım. Ay çok sıkıştım, çok sıkıştım. Ay ay bu ne? Tuvalet yok burada. Ne oluyor ya, bu ne böyle? Burada bir şey yazıyor. Şaka öyle değil, böyle yapılır. Bu da ne böyle, tuvalet yok. Ay altıma kaka yapacağım vallahi, çok tuvaletim geldi. <laughs> Uyan. Ay Gürol aşkım, uyanman lazım, uyan.
Ya dur kız polisi uyandırma, uyuyorum işte.
Aşkım lütfen uyanman lazım, çok kötüyüm. Altıma yapacağım.
Aa, ne oldu kız polis?
Aşkım tuvalet yok, tuvalet.
Nasıl tuvalet yok ya? Nasıl yok?
Aşkım uyanman lazım. Aa, altıma yapıyorum galiba.
Ne oldu kız polis?
Aşkım altıma kaka yaptım.
Ne? Bu ne böyle? Hayır olamaz.
Aşkım ya ne yapacağım ben?
<coughs> Çok kötü kokuyor. Niye tuvalete yapmadın?
Çünkü aşkım tuvalet yok.
<coughs> Nasıl yok ya? <coughs> Nasıl tuvalet yok? Hani? Ah, bu ne lan? Bu ne böyle? Şaka değil, böyle yapılır. Hayır. Kesin bunu Arda yaptı.
Aşkım ne yapacağız biz?
<coughs> Of ya, çok kötü kokuyor burası. Burayı temizlememiz lazım. Ulan Arda, ulan Arda. Senden özür diledim. Neden böyle bir şey yaptın ya sen? Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. <coughs> Çünkü o da çok kötü kokuyor. O da işini gidip temizleyeceğiz. Bu arada ekranda şu an iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolardan eğer birisini tıklarsanız inşallah dilekleriniz, dualarınız gerçekleşir ve bütün istediğiniz her şey olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Ekranda şu an iki tane video var. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın ve istediğiniz şeyler olsun. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.